Efendim herkese merhabalar. Bugün Lay's Fırından mutfağında Danilo ile beraberiz ve Lay's Fırından'ın yeni lezzeti haşhaş taneli ve kırmızı biberliden esinlenerek ne yaptın?
Muhteşem, gerçekten muhteşem.
Ne yaptın?
<laughs> Anlatamam sana.
<laughs> Bize ne tarif vereceğim?
Heyecanlandım yani şu anda yani. Hatta Lay's'le beraber ve bu özel yeni ürünle birlikte yemek yapmak inanılmaz keyifli. Bugün senin için mor haşhaşlı tane tavuk kanat. Kanat! Çok teşekkür ederim sana. <laughs> Dedi ki bence bu yemek gerçekten şey fırında yapılan çok yakışır. Ve özellikle fırında ne var biliyor musun? Fırında bütün içindeki lezzetler, kokuları, özellikleri tutuyor. Buralarda ürünleri sarıyor yani.
Ay ne kadar güzel anlatıyorsun.
Ama öyle gerçekten yani.
Ya yeme de yanında yat.
<laughs> Evet yani. Hemen bunu bir başladım önce.
Okay.
Öncelikle tavukları içinde koyacağım. Çünkü bir küçük şey, e, marinasyon yapacağım yani.
Okay.
Biraz zeytinyağı, biraz tuz, karabiber.
Tamam.
Mor, mor haşhaş tanelerinden başlıyoruz.
Haşhaş tanelerimizi alıyoruz. Mor haşhaş tanelerinden alıyorum.
Evet.
Şöyle bir tutam.
Güzel çünkü bu haşhaş tanelerde inanılmaz bir şey, koku ve lezzeti katıyor yani. Burada bir baharat karışımı hazırladım.
Ha.
Bu da bol bol koyalım. Son bir dokunuşu var.
Hı hı.
Bir damla yağ koyalım.
Okey.
Şimdi böyle bir iki üç tane e, kaşık e, bal yani. Ve son, son dokunuş su. Evet, şimdi aslında bizim tavuk hazır. Ben burada içinde diziliyorum.
Benim birazcık karnım acıktı yalnız. Şundan açabiliyorum değil mi?
Oo, tabii ki de, tabii ki de.
Nasıl açamıyorum ya?
Hatta, hatta şey bak paylaşalım ki ya. Hemen bunu çabuk çabuk düzelim.
Hmm.
Yeni e, Lay's fırından yüzde elli daha az yağ oranı var. Ama inanılmaz bir lezzet aynı zamanda.
Evet gerçekten. Hmm, ne yapayım?
Ben bunu pişirirken seninle beraber bir tane sos yapacağız.
Süper.
Şimdi başlıyoruz burada.
Evet.
Gerçekten çok iyi.
Afiyet olsun. Yalnız çok iyi bu da, ellerine sağlık.
Efsane. Sana da ellerine sağlık.
Sana da ellerine sağlık.
Sana da ellerine sağlık. Yok sana da ellerine sağlık. Yok Allah sana da ellerine sağlık. <laughs>
Yalnız haşhaş naneli Lay's fırından çok yakışmış.
İnanılmaz yakıştı. İnanılmaz uyumlu oldu.
Oh,
Biz de burada devam ediyoruz. Hadi görüşürüz.
Siz de evlerinizde güzel, bereketli sofralar.
Ciao.
Hoşça kalın.